Van Büyükşehir Belediyesi Kadın ve Aile Hizmetleri Dairesi Başkanlığı 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde kadın personelleri için yemek programı düzenledi. Van Valisi ve Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mehmet Emin Bilmez, Kadınlar Günü'nde belediyenin kadın çalışanlarıyla bir araya geldi.
Van Valisi ve Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mehmet Emin Bilmez, 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde belediyenin kadın çalışanlarıyla yemekte bir araya geldi. Büyükşehir Belediyesi Kadın ve Aile Hizmetleri Dairesi Başkanlığı 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde kadın personelleri için yemek programı düzenledi. Kocaeli Dostluk Parkı'nda bulunan Büyükşehir Belediyesi sosyal tesislerinde düzenlenen Kadınlar Günü programına kadınların ilgisi yoğun oldu. Programda konuşan Vali Mehmet Emin Bilmez tüm kadınların 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutladı.
Evdeki işinizin dışında da toplumun size böyle bir misyon yüklediği farkında olmanız ve bu toplumun dönüşmesi, çağdaş bir toplum olması için her birimize ciddi anlamda görevler düşüyor. Onun için her şey gönlünüzce olsun diliyorum. Tekrar 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nüzü şahsınızda bütün kadınların gününü kutluyorum. Savaşların olmadığı, şiddetin olmadığı, huzurun, barışın, sevginin dünyaya egemen olduğu bir dünya dileğiyle hepinizin tekrar Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Bu organizasyonda görev alan bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum.
Keyifli anların yaşandığı etkinlikte kadın çalışanlara karanfil hediye edilip canlı müzik dinletisi yapıldı.